Babaları sağ olanlar, babalarınız hayattayken kıymetini bilin. Kıymetlerini bilelim. Babaları sağ olanlara sesleniyorum. Bir gün toprak babanızı elinizden alacaktır. Vallahi alacaktır. Toprağına dokunmak isteyeceksiniz ama nafile. Toprak alıp gitmiştir. Telefon rehberinden babam sözünü sileceksiniz bir gün. Silmeden kıymetini bilelim. Kırmayalım onları. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey hey. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey hey. Cebinde yok parası, bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlama açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, ağlama benim babam hey. Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz beli bükük vay. Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz beli bükük vay. Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşını silmemiş. Bir lokma ekmek için kimseye eğilmemiş, bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlama açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, üzülme benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlama açar babam, kara gün geçer babam oy. Bir kapıyı kapayan gene açar babam, üzülme benim babam hey. Tüm babaları sağ olanlara gelsin, babaları sağ olmayanlara da Allah rahmet eylesin.